Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni sezonu e, bakacağız ve yeni sezonda Heh. Yeni sezondaki şeylere bakacağız. E, ne oldu, ne geldi falan, bunlara bakacağız. E, o, bu arada bak, şu bak işaretlediğim M G üç deseni çok güzel. Pek bir şey ben beğenemedim yani ben. Yani şu M G deseni dışında pek bir şey beğenemedim. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağız. Ee, tamam hadi bu ünvanlar basit. Yeni kutu gelmiş sanırım. Ay ne güzelmiş lan bu kutunun şu gözü. Neyse biz, biz R P'mize girelim. Hayden Monster ya bilmiyorum işte arkadaşlar. Ay iki set. Oha. Oha. Bir dakika o set. Bu ara. Buradan bir, bir dakika bir dakika. Bir sakin sakin. Ne var? Scar desen. Oha bu set mi var? Bu set varsa çok güzel. Bro. Ne ikinci set yok. Ama şuna bakmamız gerek. Aha. Ha burada ikisinden birini seç diyor. Ha anladım. Bu kim lan? Ben anladım arkadaşlar. Ee, o zaman biz pas yükselt yapalım. Ee, biz bunu açacağız değil mi? Ha bunu aç. Açtık elit pasımızı da güzelinden bir şekilde elit pas on üçüncü kademeye kadar getirtti bizi. Buradan full U C'mizi seçiyoruz. Bu ne? Bu ne? Oy! Şu Scar'ı çok sevdim. Bu ne lan? Lan! Lan! Emir! Ya geri zekalı çocuk. Ya geri zekalı ya. Evet arkadaşlar çıktık sonunda. Ya şu mal yüzünden şu R P'yi şey yapamadık ya. Bu ne? M on Ha okey. Topla. Bu. Hı. Arkadaşlar ben Elit Pass açtım da Elit Pass'ta hatırladığıma göre şey vardı. Aa bu ne? Kullan. Aa. Aa bunlar da geldi. Hatırladığıma göre şey vardı. E biz emoji seçiyorduk. O biz niye emoji seçemiyoruz şu an? Oha! Savuşturma.
Oha. Arkadaşlar. Hanımefendi ben bu dansı çok seviyorum. Şu da bak çok, ay bu değil. Bu değil. Bu da değil. Ben bu dansı da çok seviyorum ya. Savuşturmayı mı seçsem? Arkadaşlar ben savuşturmayı seçeceğim sanırım ya. Ben bu arada savuşturmayı seçeceğim. Siz olsanız neyi seçerdiniz? İki klasik sandığını seçen herhalde maldır bunların hepsini tamamlamadıysa. Bu nasıl bir dans? Bu yeşil uzaylı dansıydı diye hatırlıyorum. Bu dans. Arkadaşlar ya. Ben bunu seçeceğim ya. Ben bu dansı çok seviyorum. Ve topladan sekizinci sezon dansıymış. <clears throat> Bunun pek fazla değeri yok o zaman. sekizinci sezon dansıymış lan. Yeni dansımıza bir bakalım, gel hele. Gel hele, bu ne? Güzel dans. Vallahi da billahi da güzel dans. Ne yerine değiştirebilirim? Çok boktan bir dans bence. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Ne? Bir dakika bir dakika. Scar, Scar, Scarel. Güzel bak. En sevdiğim Scarel oldu şimdiden. O zaman bir Livik gameplay. Oha! Bunlar ne? Bir Livik gameplay'imiz vardır. Evet arkadaşlar şunun bir... Aa, bu ne? Bekle, birinci şahısta bak. Abi çok güzel. Ben böyle güzel bir şey görmedim. Bu arada scope açılmıyor. E, bu el Scar oynayacağız. Anladık. Yalnız ne yapacaktık ha? Arkadaşlar ben normalde tablet modundan oynuyordum. Ama tablet modunu bıraktık. Oha güzel bak. Scope'u da güzel. Arkadaşlar ben tablet modu olmayınca daha iyi oynuyorum. E hadi o zaman atlayalım. Arkadaşlar ben Midis'te atlayacaktım. <laughs> Yalnız şu kırmızı bölge diye bir yer fark ettim. Oraya atlıyorum. Ee, inşallah sıkıntı çıkmaz. Oha oğlum bu ne? Burası neresi lan? Aman aman nereye geldik bir anda lan? Neresi burası lan? Daha demin evdeydik. Arkadaşlar. Adam geldiyse pohu yedik.
Namık Kemal de böyle yapardı. Arkadaşlar. Şöyle bir M dördümüze geçelim. Arkadaşlar. Yalnız bu modu tek seven ben miyim? Tepede. Neyse. Tutuyor büyük ihtimal takım arkadaş. O ne lan? Al. Kiliç aldık. Yalnız şu an iyi maç geçiyor. Arkadaşlar bu arada denemek için yaptık. Aha. Adam nerede gram fikrim yok. Abi çok boktan oynadım. Vallahi rezil oynadım ya. Vallahi da billahi da rezil oynadım. Bakalım bir şöyle. Adamın canı bu ara canını fulledi. Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman bir el daha girelim hazır. Evet arkadaşlar, atladık şöyle. Arkadaşlar videoyu maalesef maçın ortasında keseceğiz büyük ihtimal. Yani video yoksa yirmi dakika olacak. Ve aranızda yirmi dakika izlemeyenler net olacak. Hatta yirmi dakika hiç kimse izlemez diye düşünüyorum. O yüzden atlayacağım. Bir son kez atladım. Bir tanıtayım yani. E, bu son deneyişim. Arkadan kankam da yazıyor arkadan. Yazmış. Cevap ver. Bir sus mal. Arkadaşlar bu arada yanlış söylemişim. Ya, kankam değilmiş.
Lan öl! Adam ölümsüz kanka ya. Ya gördün adamı. Abi hasar bug'ından gittim. Yemin ederim hasar bug'ından gittim ya. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Siz kendiniz denersiniz. Ben iki kere denedim, olmadı. Ya bu ara çok kötü oynadım. Kolsuzluğa denk geldi. Vallahi kolsuzluğa denk geldi. Yoksa ben adamları vururdum ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, hem bir bakalım şöyle bir bir şey demiş. Git ya. Hiç uğraşamam şimdi kimseyle. Arkadaşlar. Ee, şimdi bu videomuz artık bu kadar olsun. Ya. Bu videomuz bu kadar olsun. R P öbür sezonda açacağım zaten büyük ihtimal. Şöyle bir özürlü hareketlerimizi de yapalım biz. Bu arada güzel. Ee, bonus. Aa. Bunlar ne? Ha, free. Free. Free uç. Uç free. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden sekiz like istiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.